İşten çıkarıldı. Bunlar muhalif muhalif çizerler.
Sizin de var galiba öyle bir şey.
Evet, benim de var.
Yani muhalefet yapan, e, özellikle Emre Ulaş medyada bir yüz, yüz akı arkadaşımızdır.
Evet, evet.
Çizdiği karikatürlerle radikalde belki de iktidarı eleştiren tek adamdır. Ondan başka da radikalde adam kalmamıştı.
Hı.
Ya, ya ama herhalde onun eşi A K P'den aday olmadığı için olabilir.
Onu da işten çıkarttılar ve
Yani öyle bir nedeni olabilir.
olabilir tabii, yani karikatürcünün, mesela karikatürcünün eşi e, bir partiden, e, C H P olur, A K P olur, hiç fark etmez. Ben bütün partilere aynı bakan bir adamım. Çünkü muhalifim, mizahçıyım.
Hı hı.
E, eşiniz e, aday olursa mesela karikatürü bırakmanızda fayda vardır yani.
Ben ona katılmıyorum. Eş, ayrı bir
Yok, o değil.
Bilmiyorum yani.
yetişkin insan yani.
Etkilenmiş olabilir.
Ama e, bir de şöyle bir şey var.
Ayrı bir şey. Bırakması etkilenmiş olabilir.
Mesela geçenlerde izlediğim için e, bir televizyon kanalında e, Amerika'daki gibi iki parti olmalı bizde dedi Salih Bey.
Hı hı.
Ve Amerika'da yaşıyor bildiğim kadar. Amerika'dan ara sıra gelip gidiyor. Ve Amerika ile ilgili çok güzel şeyler söyledi. Türkiye demokratik bir Türkiye istiyormuş Amerika. E, Amerika'yı da epey övdü o programda.
E ne güzel, sayesinde Amerika'nın bizim hakkımıza ne düşündüğünü öğreniyoruz.
Şimdi bunlar e, bunlar
Başka kimse anlatmıyor çünkü.
Sanki meçhul değil.
karikatürün karikatürü bitirebilecek şeyler.
<laughs>
Yani karikatürün muhalif şeyini alır sökerseniz ve iktidardan yana bir karikatürü bize koyarsanız o zaman şahsen
Evet, Salih Memecan George Bush'tan daha zeki. Hiç bence ona ihtiyacı yok.
ayrı konu.
Ben e, e, çok sessiz kaldı temsilci arkadaşımız <laughs> Özgür Bey'e bir söz vermek istiyorum.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben biraz toparlayıcı bir e, hazır bu kadar herkes konuştuktan sonra <laughs> biraz daha toparlayıcı diyeyim.
Ah, gençlerin en güzel tarafı bu, hep toparlıyorlar.
Yani maalesef ben şu çevremde oturan birçok insan gibi gırgır okuyarak büyüyemedim.
Çok büyük eksik.
Ee, büyük bir eksiklik ve ben maalesef kuzenlerimden, onların arta kalanlarından ancak böyle o kapaklarını veya iç sayfaları okuyarak az çok onun hakkında fikir edinmeye çalıştım.
Evet. Hı.
Ama seksenlerdeki, özellikle seksen darbesinden sonraki o, yani fiili diyeyim artık, böyle resmi olmasa bile fiili bir sıkı yönetim döneminde bile o kadar cesurca bir e, karikatür dergisinin yayınlanmasını, aynı zamanda aynı dönemde yapılmış olan, hatta V T R'de de vardı, e, Deve Kuşu Kabare gibi gerçekten politik olarak ciddi olarak angajmanı, angajmana sahip olan bir kabarenin çekilmiş olması, yapılmış olması ve ciddi ilgi görmesi, bir müdahalede olmaması gerçekten o dönemle aslında bu dönem arasındaki bir ayrımı gösteriyor bize.
Hı.
Sonrasında baktığımız zaman doksanlarda yine e, Cihat Bey'in plastipinde de gördük. Yani o dönemki e, siyasilerin biraz daha gerçekten karikatürize edilebilir olduğunu fark ettim.
Vallahi Recep Tayyip de bayağı bir...
Yani ama e, yani tabii ki de
<laughs> Sayın Başbakanımız da güzel evet, karikatürize ediliyor.
ama onu da, ona da geleceğim. O da
Evet.
Ama sevimli bir malzeme vermiyor.
karikatürize edilebilir bir karakter ama
Doğru.
Evet.
o açılımı yaratmayan, yani o karikatürize edilebilme açılımını yaratamayan bir siyasi olarak bizim gözümüzün önüne geliyor. Fakat iki binlere geldiğimiz zaman birazcık da bu seksenlerde bizim dönemi doğanlar olarak diyeyim, biraz böyle apolitize, hatta apatik diyebileceğimiz, böyle her şeyden eline eteğini çekmiş, politikaya fazla ilgi göstermeyen, ilgi gösterse bile pek de fazla üzerine gitmeyen bir e, topluluk olduk diyeyim artık.
Hı hı. Maalesef evet.
Olduğumuz için de belki politik Karikatüre ilgi çekebilir ama onun yerine şu anda gördüğümüz şey biraz daha absürdün ilgi çekmesi, absürt olanın ilgi çekmesi, öne çıkması. Belki şu anda siyasi olarak karikatürler veya mizah yapılıyor olsa an itibariyle belki o da ilgi çekecek ama maalesef şu anda absürt veya günlük hayattan enstantaneler dediğimiz, yani özellikle Cem Yılmaz veya Yılmaz Erdoğan gibi e, mizahçıların yaptığı tarzda mizah çok daha fazla ilgi çektiği için açıkçası mesela Emre Ulaş gibi benim her gün Radikal'de bir şekilde karikatürlerine göz attığım bir insanın karikatürlerinin artık Radikal'de olmuyor oluşu bile çok fazla insanlar arasında ilgi veya ilgi çekmiyor.
Fark ettiniz mi siz yani şu ana kadar?
Ben ben çok ciddi fark ettim ve ama benim çevremdeki birçok insanın fark etmediğini görüyorum.
Hı hı. E
Ben ilk önce görmediğim zaman Emre Ulaş'ın karikatürlerinin belki tatile çıktı diye düşünüyorum ama sonrasında gerçekten elim bir olay olduğunu ve kendisinin işten ayrıldığını veya atıldığını diyeyim.
Yani mesela bazı köşe yazarları işten ayrıldığı vakit böyle olaylar çıkıyor falan. Hiç mesela bununla ilgili bir ses seda çıkmadı bildiğim kadarıyla.
Ki özellikle dedikleri gibi daha önceki konuklarımızın yani gerçekten radikal içinde, hatta Türk basını içinde ciddi anlamda iktidara da muhalefete de geldi siyasete zaten. Ben e, sadece iktidarın değil aynı zamanda muhalefet de bir şekilde devlet eliti olduğundan dolayı eleştirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ama
Programı biraz daha
Ma
Onu da ciddi şekilde eleştiren bir
hızlandıralım, renklendirelim.
Tamam.
karikatüristi.
Meci
Mahir Bey'in bir D J var. Lütfen.
Efendim biraz ağır gidiyor program.
Evet, doğru söylüyorsun.
Doğru, evet.
Yani biraz renklendirelim.
Buyurun. Buyurun
Haklısınız, evet.
Hı.
efendim.
Renklendirelim.
Tempo düştü.
Şimdi meclis çatısı içinde de e, e, çok mizahi yaşanmış olaylar vardır. E, ben bin dokuz yüz doksan dokuz on sekiz Nisan seçimlerinden e, bir ay evvel Ankara'dan gece bir telefon aldım. Sen D S P'ye adaylığa başvurdun mu dedi. Necati Albay milletvekili. Hayır dedim. Hemen bu gece gideceksin dedi. D S P'den evrakları alacaksın ve başvuracaksın dedi. Bu bir talimat gibi bir şeydi. Biz de onun dediğini yaptık. Zaten başvurma süresi de bir pazartesi günü kalmıştı. Bitiyordu ve bu suretle biz milletvekili olduk.
Bu hangi yıl?
yirmi birinci dönem.
yirmi birinci dönem.
Milletvekili oldum. İlk günü sekreterin gönderdiği arabayla meclise geldim. Ve meclisin büyük salonunda iki sıra masalar konmuştu. Bir tarafta e, kameralar, yirmi tane kamera. Bir tarafta da işte bizim e, milletvekili mazbatalarımız muameleye konuyor. Parmak izleri alınılıyor falan filan. Şimdi ben kamerayı görünce biraz kaşıntı olurum. Hemen yanımda da çantamda arşiv bulunur. Bir koltuğa oturdum.
Evet, o, o arşivi ben göstermek istiyorum.
Bir koltuğa oturdum. Şöyle masumane şöyle gösterdim.
Ne yazar? Baba adı Mustafa Kemal'di, dizüstü etek bir genç kızı sekreter olarak çalışırdı. Evet.
Şöyle gösterdim. Kameramanlardan bir tanesi gördüyse bu yetti. Hepsi üşüştüler, iki sıra oldular ve çektiler bu olayı. Gece eve gittiğim zaman açtığım televizyon kanalında Mahir Büyükerman'ın turbana tepkisi. Aynı bu resim, bu hal çıktı. Mahir Büyükerman'ın turbana tepkisi. Sabahleyin gazeteleri açtım, aynı sözler ve bu surette biz gündeme geldik.
Siz bayağı bir aslında e, muhalefet yapmışsınız gördüğüm kadarıyla.
Şahsen muhalefet oldu.
Hı.
Efendim, bu arada, bu arada mecliste yemin töreninde türbanlı bir Amerika'dan gelen bir hanımı getirdiler. Bildiğiniz gibi.
Merve Kavakçı efendim değil mi?
Evet.
Evet, evet. Şimdi e, D S P olsun, e, şey olsun, e, Milli Hareket Partisi olsun, masalara vurarak tepki gösteriyorlar.
Siz de, demin de bir ara vurdunuz program ağır giderken.
Evet. <laughs>
Adamların elleri şişti. Baktım böyle masaya vurmayla etkili olunmuyor. Şöyle ortaya doğru gittim. Dışarı diye bağırdım. Hepsi başladılar dışarı diye bağırmaya. Ve hakikaten dışarı çıkardılar hatunu.
Güzel.
Güzel bağırmışsınız.
Ama orada Ecevit vardı asıl. O,
Yok, Ecevit ayağa kalktı.
Ecevit'in bağırışı meşhur.
Canım,
Mahir Bey, sizin
Demek ki, demek
Sizden bağırmış.
bağırış orada kaynadı biraz.
ki dublajı yapan Mahir Bey.
<laughs> Olabilir.
Değil mi? Ecevit'in bağırışı duyuldu orada.
Evet, o, o duyuldu demek.
Ecevit'in bağırışı filan falan. Bütün oradaki milletvekilleri dışarıya da bağırınca bu bir etkili oldu.
Mahir Bey, bir şey sorabilir miyim? Siz Cumhurbaşkanlığına adaylığınızı açıkladığınız gün mecliste ben ekrandan izledim. Ee, çıkışta arabanızı da yıkatmıştınız. Ve o, bu bir uğur muydu?
Efendim, evet dediğiniz gibi öyleydi.
Peki, teşekkür ederim.
Efendim,
Patlamaya hazır bomba yalnız, dikkat.
Mahir Bey'in bir de şeyi...
bu arada, bu arada, bu arada Hulki Cevizoğlu'ndan ben bir çağrı aldım.
Öyle öyle başlık var.
Program yapmak istiyor benimle. Ecevit'in salona girdiği zaman orada ayakta bulunanlarla tokalaşıp bir hatırlaşması vardır. O gün de sıra bana gelince söyleşinizi okudum Nuriye Akman'la.
Düğmeleri birbirine bir türlü kavuşamayan bir ceket. Metal gölgeli dişlerin. O dişler niye metal gölgeli diyorlar?
Nuriye Ak... Can öyle istemiş. Nuriye Akman bana
Bir, bir de bir şey soracağım. Yani çok özür dilerim, lafınızı kesiyorum. Sizin böyle bir kaş modeli ortak noktanız var.
patlamaya hazır bomba. Nuriye Akman'ın bu yazısını okumuş Ecevit ve bana Söyleşinizi okudum, güzel olmuş falan dedi.
Evet.
Dedim Hulki Cevizoğlu beni çağırıyor programa. Bir sakıncası var mı dedim. Hiç bak bundan sonrası cümbüş. Hiçbir sakıncası yok dedi. Derken onun arkasına Hüsamettin Özkan Bey de içeri girdi. Ona da ulaştım. Dedim böyle böyle Sayın Ecevit'e söyledim. Tamam dedi. Söyle dedi Hulki Bey'e ışıklı yazı yazsınlar. Daha çok insan seyretsin dedi.
Işıklı yazı mı yazsın?
Canım bu haberin altına Mahir
Ha.
Biz de bu programı ışıklı yazı istiyoruz.
Büyükerman program yapacak diye.
Ben de istiyorum galiba.
Yani böyle beni teşvik edici davranışların sonuna bakın.
Acaba ne oldu?
Ecevit'le yan yana oturdular, bir fıskos falan filan. yirmi dakika sonra çıktılar. Çıkarken Hüsamettin Bey seninle görüşmem lazım filan dedi. Önemli bir davranış. Gittim dedim hayrola? Gel dedi bu programa çıkma dedi. Ya demeyeceksen ışıklı yazı yazsınlar. Çok kimse seyretsin diye sendin.
Acaba ne konuştular?
Hayır, ışıklı yazıyı koymaktan vazgeçmişler, onu protesto ediyor.
Efendim Sayın Ecevit'e söyledim, o da bir sakıncası yok. Gel dedi buna çıkma. Ben dedim ağzımdan bir laf mı kaçıracağımı sanıyorsun? Asla dedi ama sen bunu çıkma. E mecbur oldum, çıkmadım. Geldim odama, açtım telefonu. E, Hulki Cevizoğlu'na.
Hulki Bey.
Ben faranjit olmuşum dedim.
Oo.
Ben faranjit olmuşum, sesim çıkmıyor. Programı yapamayacağız dedim.
Oyunculuk da var.
Ya dedi ben dedi yazıları yazdım. E, Türkiye duydu bunu. Gel dedi söyleyebildiğin kadar söyle. Filan. Ben konuşurken ara sıra faranjiti unutuyorum. <laughs>
Arada bir düzeliyor.
Siz <laughs> yani bırakın.
Mahir Bey'in e, Cumhurbaşkanı adayı olduğu dönemi düşünüyorum. E, bir önceki Cumhurbaşkanlığı dönemi.
Ha. Evet.
Efendim geliriz, oraya da geliriz.
Ay bir şey
Oraya da geliriz.
Ya profesyonel
karşılaştırma yapacağım da
Oraya da
politikacıyız,
unutmadan.
geliriz efendim,
konuştuğumuz.
Mahir Bey sözünüzü kestim ama kusura bakmayın.
geliriz.
Bir karşılaştırma yapacağım.
Evet, kusura bakmayla kesilir zaten bir sözler ama ben kusura bakıyorum.
Siz e, bir mesaj verdiniz ve e, sonuçta bir espri de yaptınız bu işte ve dikkat de çekti. Bakın bu Cumhurbaşkanlığı, son Cumhurbaşkanlığı seçiminde de bir başka e, mizahçı dostumuz Metin Uca aday oldu.
Çok önemli bir dikkat. Ha. Metin Uca, evet.
Ama toplum mizahtan o kadar uzaklaştı, o kadar koptu ve medya,
Ciddiye alındı.
İki mizahçı yok ortada canım.
medya, medya bunları e, görmezden geldiği için e, çok ses getirmedi.
Siz, siz medyayı bırakın da yaşanmış, yaşanmış
Ben öyle görüyorum. Siz nasıl buluyorsunuz?
Evet.
mizahlara bakın.
Bir, bir, ben onu da ondan da evvel.
Onun üzerine Özkan benim acaba sözümü tutacağımı tutmayacağımı anlamak için ben atladım Eskişehir'e geldim.
Siz bir toparlayın, tamam.
Ankara'da yokum. Odayı aramış, sekreterle konuşmuş. O demiş Eskişehir'e gitti. Acaba gerçekten gitti mi gitmedi mi? Tutuyor bu sefer Eskişehir'de beni arıyor.
Yani çıkacak mı çıkmayacak mı? Bu, bu kadar önemli.
Ama neden bu kadar
Siz çıkıp bir şey mi açıklayacaktınız o programda?
Evet. Efendim, bırakın, bırakın.
sebebini öğrenebilecek miyiz yani?
Her şeyin altında bir şey aramayın da ne veriyorsam onu alın.
Olur, Olur mu efendim? Siz bulmuşken bazı gerçeklere kavuşmak
Ay, olur Evet.
Verdiğimi alın efendim.
Peki ben hakikaten merak ediyorum.
Verdiğimi alın yeter.
Şu, yani söyleyecek misiniz? Şey, nedeni belli miymiş? Neden istememişler?
Efendim bu partinin özelliği ancak tek boru öter. ya, ya.
Ha, işte Neden bu? Bakın sıkıştırınca çık. Bir dakika, bir dakika. Bir V T R'miz var. Şimdi bu, e, biz her hafta sokağa çıkıp gençlere programla ilgili fikirlerini soruyoruz. yüz genç Türkiye sorduk. Mizah siyasete karışsın mı karışmasın mı? Bir V T R'mizi alalım.
Evet mi?
Mizahın siyasetle ilgilenmesini nasıl buluyorsunuz? Genç Türkler bu konu hakkında ne düşünüyor? yüz kişiye sorduk.
Çok eleştirel yani iyi ve çok fazla kitleye hitap ettiği için bence iyi.
Yapıcı olursa güzel.
Etkili değil.
Kesinlikle etkili. Zaten kullanıyorlar da galiba.
Benden mi beklersin? Söyle nasıl?
Çok önemli tabii ki yani ama günümüzde yeterince yapılmadığını düşünüyorum ben.
Mizah mutlaka siyasette olmak zorunda.
Ama aklıma hani mesela neler yapıldı diye düşündüğümde çok fazla bir şey gelmiyor.
Bence çok önemli. Çünkü mizah e, gerçekten olayı en etkili şekilde ve en çok fazla kesime hitap eden şekilde yansıtan bir şey.
Hayır mı? Söyle bana nedir?
Olumlu değerlendiriyorum. Olması gerektiği gibi.
Dozlu kullanılırsa evet.
Hayatın içinde var mizah zaten.
Mizahla pek karıştırmamak daha doğru olur. Mizahta siyaset güzel oluyor bazen.
Kesinlikle yer verilmeli, zaten veriyorlar.
Mizah yapılmaması gerekiyor fakat o ayrımı yapamıyorlar.
yüz genç Türkiye sorulan mizahın siyasetle ilgilenmesini nasıl buluyorsunuz anketimizin sonuçlarına göre mizah siyasetle ilgilensin diyenler yüzde seksen bir, mizah siyasetle ilgilenmesin diyenler yüzde on beş, fikri olmayanlar yüzde dört.
Evet, demek ki hakikaten de mizahın siyasetle ilgilenmesi gerekiyor. Sokaktaki gençler de aynı şeyi söylüyorlar. Fakat burada mesela bana gene mizaha gelen bir şey var. Birileri de fikrim yok demiş. Yani bununla ilgili.
Ha, evet. Bir de onlar, her seferinde kararsızlar var değil mi?
yani nasıl fikrin olmaz? E, niye yani mesela mizah siyasetle ilgilenmesi, bununla ilgili niye fikir olmaz?
İşte testle büyüyen bir kuşağın şeyi bu.
Sayın Ecevit bir gün grup toplantısına geldi.
evet.
Ben daha kürsüye çıkmadı. Ben dedi Ahmet Sezer'i aday gösteriyorum dedi. Aman efendim ayaklara kalktılar. Bir alkış, bir tufan. yüz otuz altı kişi. Ben oturduğum yerde biraz daha kaykıldım.
Niye?
Niye? Şey bir sabredin bakalım. Efendim, Alkışlayanlarla birlikte salon boşaldı. Kameralarla ben kaldım. Kameralar geldi. Niye dedi alkışlamadın filan. Anayasayı okursanız Cumhurbaşkanı Başbakanı tayin eder diye madde görürsünüz. Ama Başbakan Cumhurbaşkanını tayin eder diye bir madde bulamazsınız. Bu anayasaya aykırı bir tutumdur. Ben bunun nesini alkışlayayım dedim.
Eyvah, şimdi demek ki o kapıyı Ecevit mi açmış oluyor şimdikilere?
Evet, Ecevit baştan açtı. Daha e, Fahri Korutürk'ün gelmesi Ecevit'te,
O daha da eskiymiş.
Bu
Evet.
Ecevit'te Demirel'in
yetmişlere gittiniz.
Günah almışız.
anlaşmasıyla oldu. Neyse. Ondan sonra, ondan sonra e, ben o gece Fatih Altaylı'nın Teke Tek programına davetliydim. Oraya gittim. Uçak biletini göndermişti. Gece on bir sularında ben dedim bugün yaşanmış bir olaydır. Bu şekilde Cumhurbaşkanı atanmış Cumhurbaşkanı istemiyoruz.
Ecevit kızmıştır.
Seçimle gelen bir Cumhurbaşkanı istiyoruz.
Evet.
Ben D S P'den istifa ettim dedim.
Ha, siz ettiniz mi o zaman?
İşte o gün oldu bu iş.
Ondan sonra
Aradan zaman geçti. Defne Samyeli geldi. Efendim.
Bir gün bir programda da beni
Kanallar karıştı.
Sayın Büyükerman,
anlatırsınız artık. <laughs>
Mahir Bey, kanallar karıştı galiba.
Sayın Büyükerman, size, size geldi bu iş.
Evet. <laughs> Şimdi size geldi.
Size cevap şimdi.
Evet.
Defne Samyeli, Mahir Bey dedi, kaç oy aldınız dedi.
<laughs>
Efendim Cumhurbaşkanı'nın adında. Kızım siz kanaryayı kaç gram gelecek diye etini yemek için mi beslersiniz?
Bravo.
Yoksa sözünü, mesajını mı dinlemek istersiniz? Kanaryanın eti yenmez kızım dedim.
Biz de şimdi öyle oldu. <laughs>
Şimdi siz yani e, şu anda Cumhurbaşkanımız olabilirdiniz eğer o gün Ecevit siz isteseydi, öyle mi?
Kanarya kafeste mi?
Yani Ahmet Necdet Sezer'in yerine.
Ama Mahir Bey kabul etmezdi öyle istekli.
Ecevit'in isteseydi, isteseydi olamazdı.
Evet, evet.
Çünkü beş lider ittifak etmezse o mecliste sinek bile uçmaz.
Evet, evet.
Ertesi günü Çilleri de, Çilleri de, Mesut Yılmaz'ı da, e, Recai Kutan'ı da, e, Bahçeli'yi de aldı Ecevit.
Kanarya da uçmuyor.
Horon teper gibi objektifin karşısına çıktılar. Biz Ahmet Sezer'i aday gösteriyoruz dediler.
<laughs> Hep sesleri değiştiniz.
Yani böyle geldi bu adam.
Peki ben e, Abdurrahman Bey'e bir şey
Tayin de geldi.
Evet.
sormak istiyorum. E, şimdi
Sizin sorduğunuz buydu galiba.
Başkaydı ama olsun. Son...
Hayır,
de
<laughs> Yok, başka bir konuydu.
başkası Ali, Ali Kırca da
Evet. Ya ben şunu demek istedim. Metin Uca da aday oldu fakat gördüğüm kadar medya gereken ilgiyi göstermedi. Biraz karambole gitti.
me, me, medyanın
Sizin adaylığınız iki binli yılların başıydı.
Şimdi şöyle bir fark var yalnız.
efendim
Şimdi komedyenin e, zaten komedyen olarak mesela Fransa'da falan da var işte bir palyaço kıyafetinde kroş
Evet. Evet. Coluche var, evet.
Koroş,
e, oldu. O komik olmuyor ama biz e, e, parlamentoyu çok ciddiye alıp bir milletvekili oraya, milletvekilini oraya bizim adayımız olarak gönderdiğimiz zaman o komiklik yaptığı zaman şu anda Türkiye'de komik oluyor. Yani Parlamento, e, parlamenterin mizah yapması, sempatik olması çok güzel bir şey ama bir komedyen kadar e, işi ticari alana sokmaması gerekiyor.
Evet.
Efendim,
Parlamenterlerimizin son derece ciddi olması gerekiyor.
Komedi beklemediğim bir insan
efendim bunun için
Komiklik unsurunu e, başkaları yüklenirse o zaman ülkede e, tezgahtarlar da işte gitsin başka bir iş yapsın.
sürekli komedi yapıyor.
Her, olmaz. Yani ülkedeki parlamentonun bir ciddiyeti vardır. Atatürk bu ülkeyi büyük zorluklarla kurmuştur ve ciddi olan e, ve medya tarafından da ciddi görülen parlamenterler her zaman tarihte yerlerini alırlar.
gayet tabii, gayet tabii. Evet.
Bunun böyle olması gerekir. Mizahçı evet bir eylem olarak, ki Metin Hoca'nın orada yaptığı eylem şudur bir mizahçı olarak, nedir? Bir cumhurbaşkanı adayını açıklayamayacak kadar bir gizlilik içinde olan bir parlamento.
Son dakikaya kadar.
Yani Metin Hoca'nın orada çıkıp söylediği tek şey çok
Evet.
Metin Hoca da bir mesaj verdi aslında.
güzel. Ee, bir dakika, ben sizin sözünüzü kesmedim Mahir Bey, özellikle söylemek istiyorum.
Tabii.
Kesmedim, kesmedim.
Ee, orada söylenen şu, son dakikaya kadar bir ülkenin cumhurbaşkanı gizlenip e, gizlenirse e, tabii ki bu bir mizah konusu olur.
Siz söylerseniz kesmem. Bir şey söylerseniz. Henüz bir şey söylemediniz yani.
Yani bu, bu bundan sonra olanlar da zaten bütün toplum gördü. Yani o yüzden e, e, parlamentonun, siyasetçinin ciddi duruşuyla esprili olması arasında çok ciddi bir fark vardır. Yani Türkiye ne yazık ki parlamentosundaki o ciddi e, sağlıklı duran parlamenterlerini kaybetti. Onların nasıl iş başına geldiklerini, nasıl, yani benim parlamentom çok ciddi olsaydı askeri muhtıra da yemezdi bu son döneminde. İşte komiklik oradan geliyor. Bizim en son e, ülkedeki bu sıkıntılı durum, ciddi duran adam ciddi sayılmıyor, şey sayılıyor. Ama bunun dışında ortada feragat eden insanlar sanki ülkeye bir şey yapacakmış gibi bir şey içerisinde. İşte bu da e, geldiğimiz bizim e, mizahla siyaset ilişkisi, ilişkisi arasında. Çünkü bakın benim babam da siyasetçiydi. Siyasetçiler arasında ciddi bir espri anlayışı vardır. Ve nasıldır biliyor musunuz? Siyasetçiler çok zeki insanlardır. Espri yaptıkları zaman yerlere yatarsınız.
Öyle de olmalı.
Ben onlar arasında büyüdüm. Ama asla asla devlet e, veya e, ülke ilişkisi olduğu zaman o bir seviyesizliğe inmezdi. Bu, e, diplomatlar arasında da vardır. Bakın diplomat, diplomasi esprisi vardır. Bir kahkaha mesela bir cevaptır e, şey için.
Benim kahkaham
Ben sizi baz almıyorum. Biz genel olarak konuşuyoruz.
Efendim Yeter. Yeter, nokta koyalım. Evet, Genelkurmay Başkanı
Şey
evet.
Evet.
Doğan Güreş Paşa Mecliste bahçede dolaşırken arkasında üç tane iri yarı böyle koruması olurdu.
evet.
Ben arzu ediyordum tanışmayı fakat sokulamıyordum. Aradan yıllar geçti. Ben de bağımsız oldum. O da Cumhurbaşkanlığına adaylığını koymuştu. Partisinden destek bulamadı. O da küstü. O da bağımsız oldu. <laughs> Kenara çekildi. Aramızda beş altı koltuk var. Bir gün bana seslendi. Mahir Bey dedi, Eskişehir Lisesi'ni mi bitirdiniz dedi. Şimdi ben karşıdan karşıya konuşmayı yakışıklı bulmadım. Yanına gittim. Evet dedim, ben Eskişehir Lisesi. Ben de Eskişehir Lisesi'ni bitirdim demez mi? İşte tarih hocası buydu, felsefe şuydu filan. Biz iki eski öğrenci gibi anlaştık. Ve konuşmasının sonunda size bu bilhassa cevap. En sonunda şu cümleyi bana sarf etti. Mahir Bey, ben Genelkurmay Başkanlığı yaptım. Pek çok ülkede ateşelik yaptım ve yüzlerce briefing izledim. Ancak sizin şu kürsüde söylediklerinizin pek çoğunu ilk defa duydum dedi. Teşekkür ederim.
Efendim, hazır bu teşekkürle noktayı almışken ben bir V T R daha var elimizde hazır. Ona girmek istiyorum. Tam da şu ana denk düşeceğini düşünüyorum. Ee, V T R'miz gene yüz genç Türk'e sorduk. Siyasetçiler mi, mizahçılar mı daha komik?
Bu
Yeşe, abidik gubidik twist.
Siyasetçiler mi daha komik, mizahçılar mı? Genç Türkler bu konu hakkında ne düşünüyor? yüz kişiye sorduk.
Eşit, e, siyasetçiler de çok komik oluyor.
Aslında bakarsan siyasetçiler daha komik.
Aslında ikisi de birbirinden komik bence.
Mizahçılar.
Siyasetçiler.
Bence mizahçılar. Çoğu siyasetçi daha komik.
Siyasetçiler daha komik.
Siyasetçiler tabii ki, mizahçılar zekiler daha çok.
Mizahçılar.
Türkiye şartlarındaki siyasetçiler daha komik.
Siyasetçiler.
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 Bu soruya ustalar kızmasın ama bu sefer galiba siyasetçiler komik.
Siyasetçiler daha komik galiba, istemeyerek de olsa.
Her ikisi de aynı komiklikte diyebilirim.
Siyasetçiler hiç komik değiller.
İkisi de.
Türkiye'nin acı yüzünü göstererek komikler. Her ikisi de komik.
yüz genç Türkiye sorulan siyasetçiler mi daha komik, mizahçılar mı anketimizin sonuçlarına göre siyasetçiler daha komik diyenler yüzde altmış üç, mizahçılar daha komik diyenler yüzde yirmi altı, ikisi de komik diyenler yüzde on bir.
Çapkın bakmaya bana boy.
Abdurrahman Bey, sizi öyle bir sessiz sakin kenarda bıraktık zannetmeyin.
Evet. Yok hayır, biz dinlemesini
<laughs>
Hayır, Abdurrahman Bey mi aday, Mahir Bey mi, ben onu çözemedim.
şey tercih ettim ben.
<laughs>
Hayır, Abdurrahman Bey aday.
Evet.
Evet. Onun anlamı da birlik
Ama yani
Yalnız o hareket biraz Özal'dan Özal'dan
beraberliği çağrıştırdığımız bir anlamdır.
ANAP'tan kalma birazcık.
esinlenme fazla değil mi?
Hayır, e, o şimdi Özal'ın yapışı budur.
Şu, şuydu.
Ha, ama bizim olayımız bu. Yani birlik beraberliği.
O ne anlama geliyor? Pardon, o ne anlama geliyor? Ben onu merak ettim.
Bir el farkını görebilir miyiz? Pardon, Özal'ınki şuydu.
Çok merak ettim o.
Bir de dönüyorsunuz
Özal'ınki şuydu.
Evet,
Evet, o ne?
koltukta.
Balerin gibi böyle şey gibi bir sandalye.
şimdi şu var. Ee, bir defa el üstte böyle birleştirmemizin tek amacı şu. Dil, dil, ırk ayrımı gözetmeden bayrağa, toprağa, vatana, cumhuriyete sahip çıkan insanların bir araya getirmek anlamında yaptığımız bir olaydır.
Başımızın üstünde yeri var gibi mi?
Buyurun. Başımızın üzerinde yeri vardır.
Başımızın üstünde yeri var.
Dönme olayı da bugün baktığımızda geçmişten bugünümüze mecliste bulunan birçok siyasetçilerin fırıldak olduklarını, biz o fırıldak olmayacağımızı
Fırıldak olmayacağım anlamında.
Ama dönünce bu
ortaya koymak istedik.
ya size
Dönmenin aha,
fırıldak dönüyor sanki. Keşke dönmeseydiniz.
Evet.
şimdi biz onu yapmamız şuydu.
Evet.
E, mecliste fırıldak olan milletvekiller vardı. Neydi fırıldak olan milletvekilleri? Şuydu. Bir partiden bir partiye geçmek.
Bir tarihi isim var, az önce konuştuk. Kubilay Bey, kulakları çınlasın değil mi?
Evet.
Evet.
Afyon milletvekili aynı günde üç parti değiştirdi. Bu
Buyurun.
e, evet evet hatta bir
Türk mizah tarihine geçmiştir.
E şimdi Türkiye peki
aynen.
<laughs> Siyasi mizah tarihi.
bu tür insanlar yüzünden, Türkiye bu tür insanlar yüzünden e, sıkıntılara düşmez mi? Düşer. İşte biz onu getirmeye çalıştık, evet.
Mahir Bey'den size mektup var.
Yani bizim o teke, yani tekerin şu dönüşün tek şeyde meclisteki
Sözlü olmadı, yazılı ya.
Konuşamayınca.
bulunan bazı milletvekillerinin parti değiştirmeleri.
Evet evet, konuşamadı, yazılı.
Neyse ne ol. Ben A Parti istemem, A Parti.
Bir de bir de şey yapmışsınız. E, kendinize amblem böyle tekerleğin içinden çıkıyorsunuz.
Evet.
Ne o o ne?
O, onun şey, biz fırıldak değiliz diyoruz.
E,
Bakın e, bu tekere çomak sokmayın.
ha.
iki bin dörtte yine aynı şeyi koyduydum ben.
Tekere.
Adana Büyükşehir Belediye Başkanı adayıyken üç ay sonra e, şu anki başbakan üç ay sonra kalktı, tekerimize çomak sokmak istiyorlar dedi, açıklamasını yaptı. altı ay sonra da aynı benim farklı bir tekerde onun içerisinde görüntü verdi. Bakın
Peki size bir şey soracağım. Sizin bir danışmanınız var mı yoksa ha böyle hani
var, danışmanlarımız var.
Bu sloganları
bu bu bir ekip işi.
Şimdi bir ekip işi. Benim şu an belki kimsenin aklına gelmeyecek beş tane ajansımız var.
Ha.
Ekip işi.
Bunları ajanslarla ha.
Yani bizim şimdi bir de A B O diye bir prodüksiyon şeyimiz var. Onu
Bu demin bizim seyrettiğimiz prodüksiyon şirketinin işi.
filmi yapar.
Ha.
e, tabii yani bizim A B O dediğimiz bir şey, prodüksiyon olayımız vardı.
Abo.
Onun içerisinde bu ajanslarımız bize destek bakımından çalışan ajanslarımız. Hepsi danışmanlarımız bizim. Yani Adana'nın çok iyi Ajansları.
Peki bir de mesela şimdi orada şey politikaya hakikaten fiili olarak soyunuyorsunuz.
Evet tabii.
Bu arada en son soyunan üstü çıplak milletvekili adayı kimdi?
Evet. Sisolina, Sisolina'dan beri ben üstü çıplak milletvekili adayı görmemişim. Bu
Şimdi tabii.
Hani vardı ya İtalyan
o,
İtalyan, evet.
parlamentosunda.
o e, sauna sizin şey, seçim büronuz mu?
Hayır hayır. Biz orada temiz toplum, temiz siyaset dedik.
Ha, sanki öyle bir izlenim çıkıyor. Ha, Akpak.
Ya o kadar me- mesajlar o kadar ince vermişsiniz ki algılanacak mı bunlar yani?
Tabii Akpak, temiz toplum, temiz siyaset. Evet.
Ak demesek daha doğru.
Şimdi algılanıyor. Şu an Adana'da e, inanır mısınız?
Ha.
Birçok ilçelere, köylere inemedik. Ama oradan arıyorlar bizi. Halk bizi arıyor. Yani milletvekilleri, parti milletvekilleri halkın ayağına giderken, köylerin ayağına giderken biz gitmediğimiz halde, gidemediğimiz halde köylüler ve vatandaş mahalleden birçok yerlerden bizi telefonla arayıp ve senin büyük destek veriyoruz diyor. Hani bu mu? Eğer diyorsa halk, bizim bir lafımız vardı söylediğimiz.
Siz daha önce hiç aday oldunuz mu?
Bakın kalabalıklara, alkışlara aldanmayın.
Hayır.
Halkın gönlündeki vekili inanın.
Bulup çıkarmak lazım.
Bu ilk adaylık mı gerçekten?
Tabii. Buyurun.
Vedat arkadaşımız sordu.
İlk adaylık mı bu? Daha önce oldunuz
İlk
Hayır, ben
mu?
adaylık.
e, iki bin dörtte Adana Büyükşehir Belediye Başkanı adaydım, bağımsız. Yine
Belediye başkan
Yine
afişimiz
adaylığı da.
bağımsız.
aynıydı. Biz fırıldak değiliz, bu tekeri çomak sokmayın demiştim.
Aynı afişi kullanıyorsunuz yani.
Ha, onu çok sevdiniz. Devam, devam edeceğiz.
Yani tabii biz bunu ortaya o dönemde koymaya başladık.
Siz Adanalısınız değil mi?
Bugün Adanalıyım.
Ha, e, Yıldız Tilbe, Ağam Adanalı, Paşam Adanalı'yı çok güzel söylüyor.
Adanalıyım. Evet. Biz de dün bir klip çektik. İşte Adana'nın özü. E,